Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbi olan, Rahman ve Rahim olan, yerlerin göklerin yegane maliki, sahibi ve hakimi olan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem, Nebi-i Muhterem, Habibi Huda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Ramazan-ı Şerif ayındaki bütün ibadat-ı taatlerimizi, orucumuzu, namazımızı, teravihimizi, Kur'an tilavetimizi, hayırlarımızı, infakları, zekat, fitre, sadaka vesaire bilumum amal-i salihatımızı katında kabul eylesin, rızasına muvafık eylesin. Ramazan-ı Şerif ayını hakkıyla ihya etmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Ramazan-ı Şerif ayının faziletini konuşmaya devam edelim. Cenab-ı Hak ayeti kerimede Estaizu billah, bismillah, ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyam. Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde size oruç farz kılındı. Kema kutibe alellezine min kablikum, sizden evvelki ümmetlere de farz kılındığı gibi. Leallekum tettekûn. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Evet. Ramazan-ı Şerif ayı kıymetli, bereketli, faziletli, rahmet, mağfiret, efendim, bereket ayı eyvallah. Ramazan-ı Şerif ayında Cenab-ı Hak kullarına oruç gibi bir ibadeti emir buyurdu. Ve gerekçesini de niçin sizden orucu istiyor? Umulur ki takva sahibi olursunuz. Yani orucun gayesi Ve hatta bütün ibadetlerin amacı, gayesi sahibini takva sahibi yapmaktır. Takvaya ulaştırmayan hiçbir amelin karşılığı yok. Çünkü Rabbimiz اِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Allah ancak muttakilerin, takva sahiplerinin amelini kabul eder. Dolayısıyla takva sahibi yapmayan amel, oruç da olsa, namaz da olsa maksada uygun icra edilmemiş, eda edilmemiş demektir. Eğer ki kıldığımız namaz, tuttuğumuz oruç bizleri takvaya ulaştırıyorsa elhamdülillah Mevla Teala'nın murad-ı ilahiyesi tahakkuk etti, tezahür etti demek. O zaman oruçlarımız, namazlarımız bizi takvaya ulaştırdı mı? Bunun hesabını yapalım. Ama öncesinde takvanın ne olduğu hakkında malumatımız olsun. Takva nedir? Ve biz takva sahibi kullardan mıyız? Ramazan-ı Şerif ayı bizi takvaya ulaştırdı mı? Bugüne kadar onca Ramazan-ı Şerif ayını geride bırakan bizler bu aylarda tuttuğumuz oruçlarla yıllardır namaz kılan Müslümanlarız. Bunca vakittir yaptıklarımız bizi takva sahibi yaptı mı? Bunun muhasebesini yapalım inşallah. Öncesinde sahabe-i kiramdan bir hadise ile Ramazan-ı Şerif ayının ve bu ayda Rabbimiz Teala ve Tebareke'nin bize oruç gibi bir ibadeti emir buyurmasının faziletini, güzelliğini anlamak adına yine sahabeden bir misalle konuya inşallah başlayalım. Sahabeden biri diyor bir gün Efendimiz Aleyhisselam'a gördüğü rüyasını anlatır. Der ki ya Resulallah, rüyamda falan sahabileri gördüm. İkisi de vefat etmiş. Aralarında bir sene var. Biri daha önce vefat etmiş, biri bir sene sonra. Ama önce vefat eden şehit olarak vefat etmiş, sonra vefat eden yatağında vefat etmiş. Rüyasında gören sahabe diyor ki ya Resulallah, hayret ettim diyor. İkisini de cennette gördüm ama sonra yatağında vefat eden kardeş şehit olandan ahirette, cennette derecesi daha yüksekti.
Halbuki ya Resulallah diğeri şehit olmuş idi. Onun makamı daha âli, onun cennet derecesi daha büyük olması gerekmez mi? Sahabe soruyor. Efendimiz Aleyhisselam cevap buyuruyor. Niye teaccüp ettin? Niye şaştın? Zira o belki şehit olmadı. Ama şehit olan kardeşinden sonra bir sene daha. O bir sene içinde bir Ramazan daha var. Kardeşinden bir Ramazan daha fazla geçirmesi sebebiyle onun cennetteki derecesi şehit olan kardeşinden daha büyüktür buyurdu. Ramazan-ı Şerif ayı nasıl bir ay bilmem anlayabiliyor muyuz? Hakiki manada ihya edene şehitlikten daha büyük makamlar kazandıracak bir mevsimdeyiz. Allah Azze ve Celle bu mevsimi kıymet bilerek değerlendirmeye, ihya etmeye gayret eden kullarından eylesin diyelim. Evet, bu ayda Mevla bizden takva sahibi olmamızı istiyor. Onun için de bize orucu emrettiğini ifade buyuruyor. Takva ne demek? Onunla alakalı Kur'an'dan şöyle birkaç ayet okuyalım inşallah. Rabbimiz Teala ne buyurdu? Hemen Bakara suresinin ilk ayetlerinde, Elif Lam Mim'den sonra ilk ayet Huden lil muttakin diyor, değil mi? Takva sahibi kimseye muttaki denilir. Muttaki, takva sahibi kimse. Kur'an takva sahibi kimseleri hidayete ulaştırır diyor Mevla. Yani şu Kur'an ancak takva sahiplerine fayda verir diyor Allah. Takvası olmayana Kur'an'ın faydası yok. Kur'an'ın hidayeti ne demek? Kur'an bir adamı hidayete erdirirse o cennetliktir demek. Kur'an kimi hidayete erdirilmiş? Huden lil muttakin Allah diyor. Kur'an takva sahiplerini ancak hidayete ulaştırır. Demek ki takva öyle önemli bir haslet ki Kur'an ancak onunla beraber sahibini cennetlik yapıyor. Bir. İkinci ayet Rabbimiz Teala ne buyurdu? Vesari'u ila mağfiretin ayetinin sonunda bizi cennete şöyle biraz koşun diyor Allah. İleride sizi bekleyen, sizin için hazırlanan bir cennetten bahsediyor. Ve sonunda da buyuruyor ki uiddet lil muttakin. Cennet kimler için hazırlandı? Takva sahipleri için diyor Allah.
Cenneti takva sahipleri için hazırladım buyuruyor Mevla. Başka ne buyuruyor? İnnallâhe yuhibbul muttaqîn. Allah takva sahiplerini sever. Ne demek? Takva sahibi olmayanları Allah sever mi? Takva sahiplerini sevdiğine göre takva sahibi olmayanları da sevmez anlamı çıkar. E Allah bizi sevsin diye bir derdimiz yok mu? Allah beni sevmedikten sonra haşa, Allah'ın sevdiği bir kul olmadıktan sonra bütün dünya beni sevse ne olur? Allah kimi sever? Takva sahibi kullarını sever. Oruç niye emredilmiştir? Sizi takvaya ulaştırsın diye. Cennet takva sahipleri için, Kur'an takva sahiplerini hidayete erdirir. Allah takva sahiplerini sever. Bir ayet daha okuyalım. Ve in minkum illa variduha kâne alâ rabbike hatmen makdiyya. İçinizde cehenneme uğramayacak kimse yok. Bu Allah katında kesinleşmiş bir hükümdür diyor Allah. İçinizden cehenneme uğramayacak hiç kimse yok. Devam. Thümme sonra diyor Allah. Yani cehenneme bir uğrayacaksınız. Sonra nüneccillezîne ettekav. Kimi kurtaracağız? Takva sahiplerini. Cennet takva sahiplerine. Cehennemden takva sahipleri kurtuldu. Allah takva sahiplerini sever. Orucu size emrettim ki takva sahibi olasınız diye. Takvanın ne olduğunu ya da takva sahibi olmamız gerektiğini bu ayetlerden anlamışızdır. Peki nedir takva? Madem ki Allah bizden takvayı istiyor, madem ki cennet takva sahipleri için hazırlanmış, madem ki cehennemden takva sahipleri çıkartılacak, madem ki Allah takva sahiplerini seviyor, o zaman takva nedir? Takva nedir? Büyüklerin çok değişik takva tarifleri var ama Hazreti Osman'dan rivayet edilen bir takva sahibi olmayı bu akşam beraber inşallah mütalaa edeceğiz. Ne diyor Hazreti Osman radıyallahu anh? Takva nedir? Takva kişinin iman etmiş olmak kaydıyla, zaten takva iki türlüdür. Bir imanda takva, iki amelde, yaşantıda takva. İmanda takva, tevhid ehli olmak.
Ayette Mevla'nın buyurduğu üzere ve elzemehum kelimete takva. Bak onlara takva kelimesi gerekti diyor Allah. Takva kelimesi nedir? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bunu söyleyen herkes birinci derecede takva sahibidir. Yani iman eden herkes birinci derecede muttakidir. Ama Mevla'nın kastettiği ikinci yukarılarda takva sahibi olan müminler. Onların da özellikleri nedir? Bir, kalplerini Allah'a teslim ederler diyor Hazreti Osman. Takva sahibi mümin iman edecek, iman ettikten sonra kalbini Allah'a teslim edecek. Yani kalbi Allah ile atacak demek. Kalp atıyor ya, kalbi Allah ile beraber çalışacak demek. Bir büyüğün ifade ettiği üzere iman eğer bir kalbe iktidar olmaz ise şeytan o kalpte ihtilal yapar. Demek ki kalpte ya iman iktidar olacak, imanın iktidar olmadığı kalpte şeytan saltanatını kurar, ihtilal yapar diyor. Takva neymiş? Kalbe imanı iktidar yapmanın adıymış takva. Kalbe Allah hükmedecek. Kalpte Allah olacak. Yalnız sadece Allah. Kalpte Allah olunca ne olur? Kalbin görevi nedir? Fonksiyonu nedir? Kalp derken şu kan pompalayan et parçası aklınıza gelmesin. Kalp o değil. Kastedilen kalp hayatın merkezi. Seni sen yapan unsur. O kalp Allah ile beraber atacak. Yani kalp sever, kalp buğz eder, kalp tasdik eder, kalp onaylar, kalp reddeder. Kalbin bütün bu yaptıkları Allah ile beraber olacak demek. Takva sahibi mümin kalbini Allah'a teslim etmiş. Yani bu kalbe ne girecek, bu kalpte ne barınacak, bu kalpte ne yer etmeyecek? Takva sahibi mümin bunun kararını kime bırakır? Allah'a bırakır. Allah karar verecek. Benim gönlüme kim girecek, kim girmeyecek? Ben kimi seveceğim, kimi sevmeyeceğim? Neye evet diyeceğim, neye hayır diyeceğim? Kararı kim verecek? Takva sahibi müminin kalbindeki karar Allah'a aittir.
O yüzden Hazreti Osman radıyallahu anh ne diyor? Takva kalbi Allah'a teslim etmektir. Allah senin kalbini teslim aldı mı? Artık kalbi Allah ile beraber olan müminin şunu sevecek, bunu sevmeyecek, ona evet diyecek, buna hayır diyecek. O artık feraset sahibidir. Efendimizin ifadesiyle Mevla ne buyurdu? Onun gören gözü ben olurum, işiten kulağı ben olurum, tutan eli ben olurum, yürüyen ayağı ben olurum diyor Allah Celle ve Ala. Efendimiz ne buyurdular? İnne fil cesedi mudga. İnsanın bedeninde bir et parçası var ki ve in salaha salahal cesed. O düzgün olursa diyor geri kalan bütün azalar da düzelir. Ve in fesede fesedel cesed. Ama o bozulursa bütün beden bozulur. Ela, dikkat edin diyor Efendimiz. Ve hiyel kalp, o da kalptir. Kalbi düzgün olan bir adamın bütün azaları düzgün olur. Ama kalbi bozuk olan adamın diğer azaları da bozuk olur. Onun için mesele takvada birinci mertebe kalbi düzgün. Kalbi düzgün olması için de kalbe Allah'ın ya da imanın iktidar olması lazımdır diyelim geçelim. İki, takva sahibi mümin azalarını da Allah'a teslim edendir diyor Hazreti Osman. Takva sahibi mümin kimdir? Azalarını Allah'a teslim etmiştir. E zaten sahibi Allah değil mi? Bu göz benim mi? Bu kulak benim mi? Bu el ayak benim mi? Benim diyebilmem için sahibi ben olmam lazım. Bana ait olması için mülkiyeti, tasarrufu, her şeyi benim olması lazım. Benim mi? Benim olsa gecenin bir vaktinden sonra ben çok zorlayıyorum ama kapanıyor, dinlemiyor beni. Belli bir vakitten sonra kendiliğinden aç. Halbuki biraz daha uyumak istiyorum. Dinlemiyor beni. Benim olsa kontrolü bana ait olur. Kalp bana mı ait? Atarken, kan pompalarken talimatı benden mi alıyor? Bu azalar benim değil. Zaten sahibi sen değilsin. Sahibine azaları teslim etmenin adıdır diyor takva. Bu gözü sana emanet verdi Allah. Ve buyurdu ki bu gözlerle benim istediğim yere bak, benim istediğim şeyleri görme diyor Allah. Bu kulaklar benim istemediğim şeylere kapalı olsun. Bu ağız benim istemediğim şeyleri konuşmasın. Bu el benim razı olmadığım şeylere uzanmasın. Bu ayaklar benim istemediğim yerlerde yürümesin. Takva nedir? Allah'a ait olan azaları Allah'ın razı olacağı şekilde istimal etmenin adıdır takva. Başka? Bunların her biri üzerine çok konuşmak gerek ama vakit yok. Takva nedir? Kişinin sahip olduğu malını da Allah'a teslim etmesidir.
Bilecek ki mülkün sahibi Allah'tır. Tü'tül mülke men teşâ. Malı, mülkü Allah kullarından dilediğine verir. Benim nasibim bu kadarmış. Allah beni bunlarla imtihan ediyor diye malın sahibi Allah. Sen emanetçisin, sen yolcusun, sen misafirsin. Dolayısıyla Allah'ın sana verdiği mala Müslümanın bakışı sahibi Allah'tır, sen emanetçisin. Allah'ın razı olacağı yerden malı kazanacak. Yani helali harama dikkat edecek. Kazandıktan sonra da Mevla'nın nereye işaret ettiyse şuralara ver, şuralara harca dediği yerlere malı harcayacak. Yani malın kumandası Allah'a ait olacak. Malın sen emanetçisi olacaksın, sahibi sana nasıl emrediyorsa malı öyle kullanacaksın. Ben kazandım istediğimi, öyle bir hakkın yok. Takva sahibi insan malını Allah'ın yolunda, Allah'ın emri istikametinde kazanan ve harcayan insandır vesselam. Bir başka takva sahibi müminin özelliği, ahlakını da Allah'a teslim eden insandır. Ahlak. Yani bir Müslüman nasıl ahlaka sahip olması lazım? Takva sahibi mümin Allah'ın razı olduğu ahlaka sahiptir. Efendimiz ne buyurdu? Tehallaku bi ahlakillah. Allah'ın ahlakı ile ahlaklanın. Mevla Teala kullarında hangi ahlakı görmek ister? Sabredecek, cömert olacak, merhametli olacak, affedici olacak, efendim iyilik sahibi olacak, şecaatli olacak. Öyle mi? Peki hangi ahlakı Mevla zemmeder, kulunda görmek istemez? Hasetçi kul istemez, kibirli kul istemez, efendim öfkesine mukayyet olamayan kul istemez, iki yüzlü insan istemez, korkak Müslüman sevmez. O zaman takva sahibi mümin ahlakını Allah'ın razı olacağı kriterlere uygun hale getiren insandır. Takva sahibi bir adama bakarsın, haya sahibidir, konuşması yumuşaktır, sabırlıdır, merhametlidir, affedicidir, hoşgörendir vesaire vesaire. Takva sahibi adamın hayatında yalan olmaz, efendim haram olmaz, günah olmaz, ikiyüzlülük olmaz, haset, dedikodu, gıybet, kıskançlık olmaz vesaire. Başka takva sahibi mümin, onlarda olması gereken özellikler nelerdir? Hazreti Osman radıyallahu anh diyor ki onlar Dava sahibi adamdırlar diyor. Takva sahibi adam davası olan adamdır. Davası olan adam ne demek? Hani geçen söyledik ya, Yahudi çocuğunun bir davası var. Büyük İsrail devletini kurmak. Yunan çocuğunun bir davası var. Konstantinopol'u tekrar hayata geçirmek. İstanbul'u tekrar Bizans'a dönüştürmek. Yunan'ın, Rum'un ideali bu. Müslümanın ideali ne? Takva sahibi mümin, derdin ne? Davan ne? İdealin ne? Çok zengin olmak, en kaliteli arabalara binmek, en güzel konforlu dairelerde oturmak, son model kıyafetlerle millete caka satmak. Takva sahibi müminin ideali bu mu? İdeal, ideal, derdi davası olacak. Hani Mehmetçiğe soruyorlar ya Afrin'e giderken, hedef ne diyor? Ne diyor? Kızıl elma diyor değil mi? Bak ecdat kendi nesline bir ideal çizmiş. Adına da kızıl elma demiş. Kızıl elmanın bizdeki karşılığı i'lâ-i kelimetullah. Müslümanın hedefinde Allah'ın dinini yeryüzüne hakim kılmak var. Müslüman hedefi olan insandır, gayesi olan insandır. İleriye yönelik derdi olan insandır ya. Ama maalesef bugünün Müslümanları daha çok kazanmak, daha kaliteli giyinmek, daha böyle lüks yaşamak, güzel yerlerde oturmak, alem yapmak, eğlenmek, gezmek, tozmak. Müslümanın hedefi, ideali, derdi, davası bu olabilir mi ya? Allah muhafaza. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün karşısındaki insanlara varsayın ki Allah azze ve celle bir duanızı kabul edecek. Ne isterdiniz diye sordu. Bak onlar yine kaliteli Müslümanlar. Ne istiyorlar? Biri dedi ki ya Ömer, bilsem ki Allah benim bir duamı kabul edecek, ben Rabbimden şunu isterdim. Mevla bana dünyada zenginlik nasip etsin, bir oda dolusunca altınım olsun, eğer bunları Allah yolunda infak edeyim, tasadduk edeyim. Öteki dedi ki ben isterdim ki Rabbim bana yolunda işte cihad edecek, imkan versin, güç versin, kılıcımla son nefesime kadar Allah yolunda cihad edeyim. O günün insanların Allah'tan istedikleri de güzel şeyler. Sonunda dediler ki ya Ömer, varsay ki Allah sana bir dua hakkı verdi. Sen ne isterdin? Ne ister Hazreti Ömer? İsterdim ki dedi Rabbim peygamber dönemindeki Ebu Zerler gibi etrafımda dava şuurunda adam gibi adamlar versin bana.
Hazreti Ömer zamanındaki insanlardan dava şuurunda olamadıkları için peygamber dönemindeki sahabeye hasretle keşke onlar gibi olsanız. Adam istiyorum karşımda diyor. Adam, davası olan adam. Takva sahibi Müslüman kimdir? Davası olan adam. Dava ne? Dava İslam. Hayatın gayesi ne? Bir Müslüman niye yaşıyor? Bir Müslüman delikanlının, bir Müslüman gencin, gayrimüslim gençten ne farkı var? O da senin gibi güzel giyinmek için yaşıyor. O da son model ne çıktıysa teknolojik aletlere sahip olmak, onun için hayatın vazgeçilmezi. O da son model efendim arabalarda caka satmayı hayatın gayesi haline getirmiş. Sen de bir Müslüman gencin gayrimüslim gençten hayata bakışı farklı olması gerekmez mi? İşte takva sahibi delikanlı hayata bakarken onun ideali Allah'ın rızasıdır. Başka bir derdi yok. Takva sahibi mümin Rabbini razı etmek için yaşar. Ama ötekiler nefsini memnun etmek, tatmin etmek için yaşar. Biz ne için yaşıyoruz? Nefsimizi tatmin etmek için mi? Rabbimizi razı etmek için mi? Buna vereceğimiz cevap ne kadar takva sahibi olduğumuzun da cevabı olacak. Devam edelim ve bitirelim. Takva sahibi mümin kimdir? Otoriteyi Allah'a teslim eden insandır diyor. Otoriteyi Allah'a teslim etmek. Ne demek? Haşa ve kella. Senin kümesinde beslediğin, yemini yedirdiğin tavuk başkasının kümesinde yumurtlasa ne yaparsın? Kafasını kesersin değil mi? Yemini ben veriyorum ama yumurtayı başkasının kümesinde yapıyorsun. Allah Teala da kulundan yaratan ben, benim mülkümde, benim verdiğim nimetlerle yaşayacağım, gezeceğim ama kalkacağım başkalarının borazanlığını yapacağım. Ne diyeceksin? Buraya Allah karışamaz diyeceksin. Din işi ayrı, dünya işi ayrı diyeceksin. Takva sahibi müminin böyle bir şey demesi kabul edilebilir mi? Mülkünde yaşadığın Allah hayatına karışmayacak. Seni yaratan, seni yaşatan, sende var olan her şeyi sana veren benim hayatıma karışma diyeceksin. Kim karışacak senin hayatına? Elin gavuru. Fransız karışacak, Yunan karışacak, Roma karışacak, İsveç karışacak senin hayatına ama Kur'an karışamaz senin hayatına. Din karışamaz. Din ayrı, dünya ayrı diyeceğim.
Bu kafada olan bir adam takva sahibi olabilir mi? E sizi takva sahibi yapmayan oruç emretmedim size Allah diyor. Tuttuğunuz oruç sizi takva sahibi yapsın. Kafanızda din ayrı, dünya ayrı böyle bir inancınız varsa e, tuttuğunuz oruç Efendimizin dediği gibi rubbe saimin, nice oruç tutanlar var ki onların karşılığı sadece aç ve susuz kalmak. Akşama kadar boşuna aç durdun baba diyor. Karşılığın yok. Nice gece teheccüde kalkan var diyor Efendimiz. Onların da nasibi uykusuzluk diyor. Yani önce itikadını düzelt. İtikadını düzeltmeden senin açlığına Allah'ın ihtiyacı yok. Seni takvaya ulaştırmayan oruç Allah'ın sana emrettiği oruç değil. Takva nedir? Allah benim hayatıma karışmayacak, dünya ayrı, din ayrı olacak ama oruç tutacağım. Orucu da sana emreden Allah. Oruca evet diyeceğim, namaza evet diyeceğim ama ticarette sen anlamazsın ya Rab. Ticaretin kurallarını Alman belirler ya Rab. Medeni hukukun kurallarını İsveç belirler. Ama orucu nasıl tutacağını Allah'a sormuştun. İbadeti Allah'ın emrettiği gibi, sosyal hayatı Avrupa'nın istediği gibi. Allah böyle kulluğa razı olur mu? Bilmiyorum. Olur diyorsanız eyvallah. O zaman takva nedir? Takvanın ne olduğunu iyi anlamak lazım. Eğer sende bende takva yoksa boşuna aç durmayalım derim. Allah oruçlarımızla bizi takvaya ulaştırdığı kullarından eylesin. El Fatiha.